Merhaba arkadaşlar, Broken Odaların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızın yeni konsepti. Herkes başladı. Herkes bir boka girdi. Ben bir girmeyeyim de. Ben girdim işte. Direkt konuya gireceğim bu arada, hiç uzatmayacağım. Bu arada abone olup like atmayı... O videonun sonundaydı, pardon. Abi bugün Cem Yılmaz'ı arka... <laughs> Abi bugün değil yani, bugün aslında dün. Ya ben açıkça konuşayım, ben gündemden şey içerik çal. Aga Cem Yılmaz'ı rakı koydu diye linçlemişler Ramazan. Ramazan'da adam rakı paylaşmış diye linçlenmiş. Ki tam Ramazan da değil yani, Ramazan'dan önce sayılır. Ramazan önce... Aynen önce sayılır yani, değil mi? Abi birinci olarak belki adam Müslüman değil yani, ben size ne amına koy. Yani ben rakı içmesinde bir sorun görmüyorum arkadaşlar, bir Müslüman olarak, çok dindar bir Müslüman olarak. La harbiden size ne am- Twitter'da işte bir şeyler olmuş. Ay, Twitter, ay pardon, X üzerinden bir şeyler dönmüş. Yo, İslam şeriatına göre Cem Yılmaz'ın hükmü 40 bölü 80 değnek arası tazirdir. İslam'ın gelmesini bu yüzden istemiyorlar. İslam'ın değneğinden korkuyorlar. İslam hukukunun cezaları ile Kemalist seküler kesimi korkutması ne kadar güzel bir şey. Şeriata göndermeler olmuş. Onun dışında bir de Cem Yılmaz'ı yine linçlemişler. Bugünden bu kadar işte. Size 3 dakikada ne güzel gündem şeyi yaptı. 3 dakika bile değil la, 2 dakikada gündemi özetledim size. Ki daha bunu kırpmadım yani. Abone olup like atma. Ben bu kadar kısa videodan bir abone kazanmak istemem. Allah belamı versin. Ben bu videoyu niye çekiyorum ya?